Sevgili gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğitim Vadisi'nin A Y T Geometri Modüler Soru Bankası'ndaki kırmızı zor sorularla devam ediyoruz. Evet, bu videomuzda açıkenar bağıntılarından üç tane güzel soru çözeceğiz. Tabii ki açıkenar bağıntıları dediğimizde kısaca üzerinde durmakta fayda var. Evet, açıkenar bağıntıları öğrenciler tarafından çok da sevilmeyen bir konu. Ama kesinlikle çok iyi bilinmesi gereken bir konu. Hem öğretmenler açısından hem de öğrenciler açısından. Özellikle soru yazan öğretmen arkadaşların açıkenar konusunu hassasiyetle üzerinde durmalılar ve çok iyi bilmeleri gerekiyor. Açıkenar konusunda birazcık böyle detay fazlaca, fazla düşünmemiz gerekiyor. Üzerine biraz daha fazla durmamız gerekiyor. Olabilecek bütün alternatifleri denememiz gerekiyor. Çünkü bazen hiç ummadığımız şekilde ekstra bir durum karşımıza çıkabiliyor. Ben lafı fazla uzatmadan hemen bu üç güzel sorumuzun çözümüne geçiyorum. İlk sorumuzda şöyle deniyor. A B C üçgeninde A D kenar ortay, B N açıortay, C H yükseklik olmak üzere V A, N B, H C birbirine eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani A'nın kenar ortayı, B'nin açıortayı ve C'nin yüksekliği birbirine eşitmiş. Buna göre verilen şıklardan hangisi doğrudur diye soruyor. Öncelikli olarak burada kısa bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Bir üçgende bir köşeden çizilen yükseklik, açıortay ve kenarortay arasında şöyle bir sıralamadan bahsediyoruz. Örneğin A köşesinden çizilen yükseklik, açıortay ve kenarortay sıralaması şu şekilde olacaktır. En küçüğü H A, tabii ki eşit de olabilir bu. Sonra N A, sonra da V A. İkizkenar üçgende biliyorsunuz amele diye ifade etmiştik. Tepeden tabana indirilen yükseklik, açıortay, kenarortay aynı doğru parçası oluyordu. Arkadaşlar ikinci hatırlatacağımız da şu. Bir üçgende temel elemanlarla yardımcı elemanlar arasındaki sıralamadan bahsedeceğiz. Örneğin H A küçüktür H B eşittir H C şeklinde bir sıralama verilmiş ise yardımcı elemanlar arasında biz bunlardan faydalanarak temel elemanlar arasındaki sıralamayı yapıyoruz. Ya da temel elemanlar arasındaki sıralama belli ise yardımcı elemanlar arasında bir sıralama yapabiliyoruz. Temel elemanlarla yardımcı elemanlar büyüklük küçüklük bakımından ters orantılıdır. Yani H A burada en küçük kenar ise A kenarı büyüktür B kenarı eşittir C kenarı olacaktır. Eşitlik de hep eşitlik oluyor. Bunlar verildiğinde biliyorsunuz büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar, eşit açılar karşısında da eşit kenarlar bulunuyor idi. Yani A büyüktür B eşittir C olarak verilmişse A açısı büyüktür B açısının ölçüsü, o da eşittir C açısının ölçüsü diyebiliriz. Bunu tersten okuduğumuzda A büyüktür B eşittir C demişsek yardımcı elemanları da H A küçüktür H B eşittir H C ya da açıortay için ve kenarortay için de aynı şeyleri söyleyebilirsiniz. N A küçüktür N B eşittir N C ya da V A küçüktür V B eşittir V C şeklinde yazabiliriz. Arkadaşlar şimdi sorumuza geçelim. Soruda şunu gözden kaçırmayalım. Bakın N B, buradan V A, buradan H C gelmiş. Dolayısıyla bunların hepsi bir noktada kesişmediğine göre bu bir çeşitkenar üçgendir diye söyleyebiliriz. Çeşitkenar üçgen olduğunda dikkat alarak şimdi sorumuzu çözelim. Bakın V A eşittir N B verilmiş. V ile V'yi ya da N ile N'i karşılaştırabilirsek sorunun içerisinden çıkabiliriz. İlk verdiğimiz özelliğe bakın. Biz V A'nın kesinlikle N A'dan daha büyük ya da eşit olduğunu biliyoruz ama çeşitkenar dediğimiz için eşit almayacağız. Dolayısıyla şöyle yazabilirim ben. V A kesinlikle N A'dan daha büyüktür. E, V A yerine N B yazarsam şunu söyleyebilirim. N A küçüktür N B. N A ile N B'yi karşılaştırabildiğimde buradan kenarlar ve açılar hakkında da bilgi söylüyordum. Büyüklük küçüklük bakımından tersi. Dolayısıyla A kenarı büyüktür B kenarı veyahut da A açısının ölçüsü büyüktür B açısının ölçüsü. Bunu yazabilirim. Birincisi bu. İkinci şunu kullanalım arkadaşlar. N B eşittir H C olarak verilmiş. Burada da ya N'leri ya da H'ları karşılaştıracağız. Ben şunu biliyorum yine. N B kesinlikle ne olmak zorunda? H B'den daha büyük olmak zorunda. Bakın H B, o zaman N B yerine H C yazarsak H B küçüktür H C olmalı. E, H B'nin H C'den daha küçük olması B kenarının C kenarından daha büyük olmasını, yani B açısının ölçüsünün C açısından daha büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Bakın ne oldu? A B'den büyük, B de C'den büyük. Şöyle bir sıralama yapabiliriz. A büyüktür, B büyüktür, C ya da M A büyüktür, M B büyüktür, M C. Şimdi şıklarımıza bakalım. C'nin A'dan büyük olduğunu söylemişiz. Olmaz. B açısının ölçüsünün C açısının ölçüsünden daha büyük olduğunu söylemiş. Doğru. Bakın A küçüktür B denmiş. Biz A büyüktür B bulduk. B küçüktür C denmiş. B büyüktür C bulduk. A küçüktür B denmiş. A büyüktür B bulduk. O halde doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet, bir bilgi vererek sorumuzu çözmeye çalıştık. Tabii ki dikkat edilmesi gereken soru. Bunlar biraz daha böyle kalbur üstü sorular. E, bu tür soruların çözümlerini anlayabilirsek inşallah ciddi anlamda fayda sağlamış oluruz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. A B C üçgeninde A D kenar ortay B A C doksan dereceden küçükmüş, yani dar açı olduğunu ifade ediyor. A C sekiz santimetre, A B on santimetre. Yukarıda verilenlere göre X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bu tür sorularda da biliyorsunuz açıkenar eşitsizliğini kullanacağız. Açıkenar eşitsizliğini kullanabilmemiz için X'i bir üçgenin kenarı haline getirmemiz gerekiyor. Hemen burada aklıma bir sloganımız geliyor. Neydi hatırlatalım. Onu görünce otu çiz demiştik. D noktası orta nokta olduğuna göre eğer ben D ile A B'nin orta noktasını birleştirirsem Bu da orta taban olur. Orta tabanın ne özelliği vardı hatırlayalım hemen. Orta taban arkadaşlar birincisi tabana paraleldi. İkincisi de uzunluk olarak tabanın yarısı kadardı. Yani sekiz ise burası dört olacak. E, orta taban olduğu için bunlar da beşer olmalı. Şuraya da E diyelim. Şimdi şu üçgeni kullanarak x hakkında fikir beyan edebiliriz. Bakınız B A C açısının ölçüsü, buraya alfa diyorum ben. B A C açımızın ölçüsü doksan dereceden daha küçük. Alfa küçüktür doksan derece. Yöndeş açılardan buranın da alfa derece olduğunu söyleyebiliyorum. O halde şuraya da beta diyeyim. Bakın alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen derece. Alfa ile beta'nın toplamının yüz seksen derece olması, alfa doksan dereceden küçükse beta kesinlikle doksan dereceden daha büyük olmalıdır. Şimdi bu açıyı kullanarak x hakkında şunu söyleyebilirim ben. Acaba beta doksan derece olsa idi, beta doksan derece olsa idi, x kaç olurdu ona bakıyorum. X eşittir Pisagor teoreminden yirmi beş, on altı daha kırk bir, karekök kırk bir olurdu. Şimdi dikkat, beta doksan derece değil, doksan dereceden daha büyük bir açı. E, beta doksan dereceden büyükse üçgende biliyorsunuz açı büyüdükçe karşısındaki kenar büyüyordu, küçüldükçe küçülüyordu. O halde beta doksan dereceden büyüdükçe x de karekök kırk birden daha büyük olmak zorunda. Yani karekök kırk birden büyük nereye kadar büyüyebiliyor biliyorsunuz. Diğer iki kenarın toplamına kadar büyüyebiliyor idi. Yani dört artı beş dokuza kadar büyüyebilir. E, karekök kırk bir altıyı geçmiş, altı küsür. Dolayısıyla x tam sayı olarak yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olamaz. Alabileceği iki tane tam sayı değeri vardır. Bizden en küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor. O halde alabileceği en küçük tam sayı değeri yedidir diye söyleyebiliyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bir şekil verilmiş A B C D dörtgen şeklinde. B A C eşittir iki tane M A C B, C A D ve D açısının ölçüsü o da A C B'ye eşittir. beş tane öncül verilmiş. Yukarıdakilerden kaç tanesi daima doğrudur demiş. Şimdi büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar, eşit açıların karşısında eşit kenar ilkesini kullanarak bu sorumuzu çözmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da şunu kullanacağız. Bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar, eşit açılar karşısında da eşit kenarlar vardır ilkesini kullanarak sorumuzu çözmeye çalışalım. Bakın A C D üçgenine baktığınız zaman alfalar birbirine eşit olduğu için E C'ye eşittir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yalnız buraya geldik. Buraya geldiğimizde bu üçgende şunu rahatlıkla yazabilirim ben. iki alfa kesinlikle alfadan daha büyük olduğuna göre B A'dan kesinlikle büyüktür. Bunu da söyleyebilirim.
Bakın buradan neyi bulduk? ikinin doğru olduğunu bulduk. A büyüktür B, bu kesin yanlış. E bunlarla ilgili bir fikir beyan edebilmek için başka bilgilere ihtiyacımız var. Onun için de alfa ile ilgili bir fikir üretmeye çalışıyorum. Yani şuraya beta diyeyim ki eğer ben alfa ve beta arasında bir ilişki bulabilirsem D ile E arasında ya da D ile C arasında da bir ilişkiyi rahatlıkla kurabileceğim. Onun için A B C üçgeninin iç açıları ölçüleri toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyorum. B açısı dolayısıyla sıfırdan büyük bir açı. Geriye kalan üç alfa kesinlikle yüz seksenden daha küçük olmak zorunda. O halde alfa altmış dereceden küçüktür. Alfanın altmış dereceden küçük olması iki alfa artı beta'nın yüz seksen olduğunu görüyoruz. iki alfanın da yüz yirmi dereceden küçük olmasını gerektirir. E yüz seksene tamamlayabilmesi için de arkadaşlar ne olacak? Beta kesinlikle altmış dereceden daha büyük olacak. Alfa altmış dereceden küçük, beta altmış dereceden büyükse biz kesinlikle alfanın beta'dan daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. E bir üçgende açılara bakarak kenarlar hakkında aynı şeyi söyleyebiliyor idik. Alfanın karşısındaki E küçüktür. Ne diyebiliriz? Kesinlikle D diyebiliriz. O halde D C'den daha büyüktür. Çünkü E C'ye eşit olduğuna göre D C'den daha büyüktür. Doğrudur. B E'den daha büyüktür demişiz. B E'den daha büyüktür. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. D E'den daha büyüktür. D E'den daha büyüktür. Neden B E'den büyüktürle ilgili kesin bir şey söyleyemiyoruz? Bakın alfa altmış dereceden küçük bir açı. Örneğin burası on olsa burası yirmi olacak. on, yirmi, yüz elli. Bu durumda E daha büyük olacak. Ha şöyle olsa tersi de olabilir tabii ki. Alfa elli olsa mesela elli, burası yüz. Bakın elli, yüz. E buraya ne kalacak? yüz elli, otuz kalacak. E bu durumda da B E'den büyük olacak. Yani E B'den büyük olduğu durum da var. B'nin E'den büyük olduğu durum da var. Bize soruda daima doğrudur demiş. Dolayısıyla B büyüktür E olabilir ama her zaman olmuyor. O yüzden doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. üç tane öncülümüz bu şartlar altında doğru olur. Sevgili gençler, bu videomuzda üç tane güzel açıkenar sorusu çözdük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.